Dedelus ailesinin kıymetli takipçileri, geleceğinizi karlı kılan yayınlarıma hoş geldiniz. Anlattıklarım yatırım tavsiyesi değildir. Beğeni ve yorumlarınız en büyük destektir. Hala kanalıma abone olmayan kardeşlerimin abone olarak destek olmalarını bekliyorum. Genel piyasa değerlendirmelerini yapacağız sevgili dostlarım. Dolar tarafından başla-, başlamak istiyorum. Özellikle dolar tarafında son zamanlardaki hareket yapılarına bir kez daha bakalım ve bu süreçte bayrak flama hareketlerini devam ettirdiğini hep birlikte gördük ve bu noktada özellikle yukarı yönlü giden hareketleri bizlere yaşattığına da hep birlikte şahit olduk ve bu noktada da nerelere gidebiliriz, nerelerden gelebilir noktasında bazen insanlar sıkıntılı süreçlerin içerisinden geçiyor gibi görünse de sıkıntının olmadığını ve bu bölgede hareketlerin hala devam ettiğine hep birlikte şahit olmaya devam ediyoruz ve bu süreçte kur bir şekilde bir önceki noktaya doğru gitmeye devam ediyor. Bu noktadan neler yaşanabilir? Önümüzdeki süreçte hangi hareketler olacak? Bunlar bizler için elbette önemli arkadaşlar. Bu noktada tabii ki bazen aceleci davranmamak gerekiyor. Çünkü bir önceki hareket noktasına daha yeni ulaşmış durumda. Bakın arkadaşlar, bu bölgede son hareketlerde artık Merkez Bankası'nın hareket alanı biraz daha sıkıştırdığını görüyoruz ve bu noktada da yukarı yönlü giden harekette sonucu yansıtmadığını ve boyunun daha kısa kaldığını gördük. Sonrasında tekrar bu bölgede yeni bir alan oluştu ve bu alandan da yukarı yönlü hareketi kısa olarak yaşattılar bize ve yukarı yönlü fazla bir hareket yaşamadık arkadaşlar. Bu alan bizler için neden önemliydi? Çünkü bazen gittiği noktaları takip edersek geleceği noktalar konusunda da bizlere fikir verebilir ve bu noktada da tabii ki yeni hareket alanları elbette oluşmuyor değil. Bu noktada kısa vadede sert hareketlerin gelmesini bekleyen bir grup var. Evet arkadaşlar, ama Merkez Bankası da Maliye Bakanlığı da elbette bu noktada fazla yukarı yönlü giden hareketlerde müsaadeci olmayabilirler. Bu gayet normal arkadaşlar. Ve bu noktada yeni hedef noktası olarak karşımıza çıkan bölge arkadaşlar bizlere yirmi yedi seksen bölgesini işaret ediyor ve bu noktada bizler için önemli arkadaşlar. Bizim zaten uzun zamandır takip eden kardeşlerimizde bir yirmi yedi bölgesinde şu hareketimiz vardı arkadaşlar. yirmi yedi elli bölgesinde bir beklentimiz vardı ve bu noktada da üç aşağı beş yukarı yirmi yedi yetmiş bölgelerine bu noktadaki boyla bir hareket gelmesini kabataslak görebiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki çizgilerde kaymalar olabiliyor. Burada milimetrik çalışmalar yapmıyoruz, sadece olayı anlayalım diye. Bakın burada hep yukarı yönlü giden hareketlerde bayrak flama pozisyonlarının gerçekleştiğini ve teknik olarak da bu noktada yirmi yedi yetmiş bölgesine doğru bir hareketlenme ve ivmelenmenin dolar tarafında yaşanmasının çok muhtemel senaryo olduğunu konuşabiliriz arkadaşlar. Bu noktada tabii ki grafikleri takip etmeye devam edeceğiz. Bu noktada bizler için önemli olan yarın A B D enflasyon verileri var. A B D enflasyon verileri neden önemli? Altın tarafında yatırımcı artık bezmiş durumda ve altında artık ciddi ciddi aşağı noktaları denemeye çalışıyor arkadaşlar. Altını vurabildikleri kadar dibe vurmaya çalışıyorlar. Ama altın hala bin dokuz yüz on beş desteğine ulaşmış değil arkadaşlar. Bu bölgelerde ayakta kalmaya çalışıyor. Biz bu senaryoyu daha önce yaşadık. Yani hep yaşadık arkadaşlar. Bakın uzun bir süre bizi altında geri hareketle getirdiler. Yani Mayıs'ın başından özellikle son dip yaptı dediğim Temmuz ayının altısına kadar, yani burada iki aylık bir süreçte hareket aşağı yönlü geldi. Sonrasında yukarı kırılımda hareket gelmişti ve bin dokuz yüz elli üzerinde kalması gerektiğinden bahsetmiştim. bin dokuz yüz elli üzerinde kaldıktan sonra da bin dokuz yüz seksen yedi bölgesine kadar bir yükseliş, sonrasında geri çekilmeyi bize yaşattılar. Evet arkadaşlar, bugün geldiğimiz noktada ise ilk olarak tabii ki bin dokuz yüz yirmi sekiz bölgesinin üzerine atmamız gerekiyor. Yarın A B D enflasyon verileri var. Bu noktada A B D F E D tarafında faiz artışları devam edecek mi, kalacak mı? Bunun noktasında artık F E D yeter mi diyecek, yoksa daha agresif faiz arttırabileceği manası mı çıkacak? Herkes enflasyon kararına odaklanmış durumda. Ben şunu söylüyorum, altın ve gümüş için özellikle böylesi dönemler altın, gümüş baskılanıyorsa enflasyonist bir ortamdayız bakın arkadaşlar. Enflasyonda hiçbir şeyin fiyatı düşmüyor. Markete, manava, kasaba gittiğimizde bir aldığımız ürünü bir daha aldığımız fiyata maalesef alamıyoruz. Bu da bizler için şunu gösteriyor. Altının fiyatı baskıyla düşüyorsa bence ucuzdur ve benim için birikimde bir fırsattır. Fiyatı daha da düşebilir arkadaşlar. Bakın bu bir yatırımdır sonuçta. Yatırım öyle akşam alayım yarın sabah kar edeyim olayı değil. Biraz beklemeniz gerekir. Biraz vade olması gerekir. Bunu unutmayalım. Biz Türkiye'de özellikle sürekli borsa tarafında, altında, dolarda çok yüksek rakamlarda getiri elde etmeye alıştığımız için ufak beklemeler insanlar için sıkıntılı olabiliyor. Ama yani bir yüzde beşlik, yüzde onluk getiri gerçekten birçok ülkede büyük getiridir yıllık oranlarda. Ama biz burada ne alırsak alalım zaten yükseliyor. Çünkü enflasyon yükseliyor. E, enflasyon karşısında da bu sefer aşağıda kalıyoruz. Bunun korkusu var. O yüzden arkadaşlar trendlere, dönemlere dikkat etmemiz gerekiyor. Altın uzun zaman bekletti, bekletmeye devam etti ve bu noktada artık sürecin sonuna yaklaştığımızı düşünüyorum ve bu fırsattaki son geri çekilmelerin de alım için fırsat olduğunu, birikim için fırsat olduğunu bir kez daha söylüyorum ki insanlarda bir korku, panik oluşmasın. İnsanlarda bu korku, panik havasını yarattıklarında bilin ki arkadaşlar yükseliş yaklaşıyordur. Çünkü insanlar artık yükselmez dediği noktadan sonra gerçekten ciddi yükselişler gelir ve insanlar burada tedirgin olurlar, panik olurlar. Ellerindeki malı sattıklarında onu başkası alır, Kaymağını başkası yer. Bu noktada imkanımız varsa, zamanımız varsa birikim yapmak, biriktirmek, eklemek en mantıklı olan olduğunu bir kez daha söylemek istiyorum. Bu noktada da özellikle gümüşü takip ettik. Sarı noktada trend alanı aşağı yönlü kırıldığında ben şunu söyledim. Arkadaşlar on dokuz altmış altı bizim için alım bölgesidir. İlk parçalı alım bölgesidir. Sonrasında da on sekiz ila on sekiz yetmiş dokuz bölgesi olduğunu bir kez daha hatırlatmak isterim arkadaşlar. Bu bölgeyi de şöyle çizelim. İnsanlar özellikle bu noktada rakamları görebilsinler arkadaşlar. Bu bölgeler bizler için önemli. Parçalı şekilde biriktirmek isteyenler için, kademeli değerlendirecekler için bu bölgelerin önemli alanlar olduğunu bir kez daha söylemek istiyorum. Birçok arkadaşımız borsa tarafında elbette yatırım yapıyor. Borsa tarafında neler oluyor, neler yaşanıyor? Burada arkadaşlar dün baktığımızda siyah alan kırılmadığı sürece borsa yukarı yönlü taşınmaya devam edecektir demiştim. Bugün de seyrettik ve Borsa İstanbul tarafında yedi yüz yedi bin altı yüz yirmi iki bölgesi arkadaşlar. yedi bin altı yüz yirmi iki bölgesine kadar bir tırmanış geldi. Bunu da çok normal karşıladım. Uzun zamandır takip ettiğimiz alanlarda hisse bazlı da yukarı yönlü giden, özellikle majör hisselerde olan insanlar bir şekilde kendilerini sağlam görüyorlar. Neden? Çünkü hani bir BIST otuz, BIST yüz, yani bu temel lokomotif şirketler var ya, bunları arkadaşlar insanlar şey gibi görüyor, yani altın gibi görüyor. Bunlar fazla zarar ettirmez, zarar ettirse bile düşüşlerden çabuk topluyorlar mantığıyla görüyor. Adını bilmediği şirketlerde zarar etmektense ana hisselerde, majör hisselerde, majör kağıtlarda yoğunlaşmaya çalışıyorlar. Tabii ki bu da bir mantıktır arkadaşlar ama tabii ki araştırmalar yapıp özellikle bilanço döneminden geçiyoruz. Bilançosu iyi olup da fiyatı gerçekten ucuz kalmış şirketlerde elbette var. Bunlarda da zaman içerisinde vakti olanların, özellikle altı ay bir yıllık süreçte bekleme potansiyeli olan kardeşlerimizin de değerlendirme yapmaları mantıklı gelebilir benim açımdan. Çünkü şunu söyleyebiliriz arkadaşlar, sepette gümüş olacak, altın olacak, BIST otuz olacak, hisseler olacak ve bilançosunu okuduğunuz veya araştırmalarınız sonuçta bulduğunuz ve gerçekten düşük kaldığını düşündüğünüz, fiyatının düşük olduğunu düşündüğünüz ve genel geçer bir beklenti içerisindeyse ve yön de pozitifse, yani arkadaşlar şu an için borsada neyi bekler biz arkadaşlar? yedi bin sekiz yüz bölgesinde oyalanmayı bekler. yedi bin beş yüz kritik bir rakam haline gelmişti. yedi bin beş yüzü hacimli bir şekilde yukarı yönlü çevirdikten sonra Borsa İstanbul yedi bin yedi yüz sonrasında yedi bin sekiz yüzde özellikle tekrar bir oyalanma sonrasında arkadaşlar kanalın üstüne gitmek isterse de sekiz bin iki yüzler bizi bekliyor olacaktır. Burada biraz daha insanların tedirgin olmaması gerekir. Burada bakın arkadaşlar, dolar bazlı da takip ettiğimizde yukarı yönü nasıl taşındığını görebiliyoruz. Burada bizleri karşılayabilecek noktalardan bir tanesi de arkadaşlar sizlere şöyle çizersem görebileceğimiz şekilde, herkesin anlayabileceği şekilde arkadaşlar daha önceki tepelerden bir tanesi olan alanı şöyle gösterelim. Dolar bazlı grafikte de karşımıza çıkabilecek alanlardan bir tanesi olarak şuradan da arkadaşlar daha önceki aşılmayan tepe üç yüz. Evet arkadaşlar, iki yüz seksen beş iki yüz seksen yedi dolar seviyesiyle üç yüz dolar seviyesi Borsa İstanbul için önemli seviyeler haline gelmiş durumda. Burada takip edeceğimiz alanlar bu bölgeler olması gerekiyor. Bu bölgelerin üzerine kırılım gelirse zaten o zaman şov başlar. Borsa İstanbul'da çok farklı şeyler konuşabiliriz ama önceliğimiz bu bölgedeki alanları takip etmemiz ve bu direnç bölgelerinin üzerine atabilecek mi bunu takip etmemiz olacaktır. Kısa vadede ise arkadaşlar bu bölgede bir kırılım geldi ve bu bölgedeki kırılımdan sonra da yukarı yönlü hareket başladığını görebiliyoruz. Bu noktada bizler için önemli hal almış durumda. Uzun zamandır takip eden kardeşlerim ve yeni takibe başlayan kardeşlerim için bu seviyeleri çekiyorum. Bu trend çizgileri özellikle saatlik grafikte takip edilmesi gereken alanlardan bir tanesi olabilir. Yani dolar bazlı da Borsa İstanbul'u değerlendirmiş olduk arkadaşlar. Borsa dolar bazlı ucuz kaldı diyenler için dolar bazlı kırılımların yakın başladığını ve yukarı yönlü hareketlerinde normal karşılandığı dönemden geçtiğimizi unutmayalım. Ama bu piyasalarda acemiysek arkadaşlar, işlem yapmayı bilmiyorsak ve sabırsızsak lütfen risk almayalım. Çünkü böylesi piyasalar yani gün içerisinde çok sert hareketlere sizleri ma- yani maruz, mağdur edebilir, sert hareketlere yaşatabilir. Böyle noktalarda da lütfen temkinli olamayacak insanların da uzak durması, altın gibi, gümüş gibi güvenli limanlarda beklemesi daha mantıklı olabilir diye şahsi fikrimi söylüyorum. Ama araştırmak, öğrenmek de herkes için önemlidir. Lütfen bilmediğiniz alanlarda geleceğinizi riske atacak miktarlarla işlem yapmaktan kaçının diyerek yayını, bülteni sonlandırmak istiyorum. Dinlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Hoşça kalın, selametle kalın, görüşmek dileğiyle.